Agalarım, herkese selamlar. on dokuz ve yirmi Haziran iki bin yirmi beş iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Perşembe ve Cuma maçlarıyla devam edeceğiz. İdeal yüksek oranlardan gideceğiz. Aga diyecek söz var mı bilmiyorum ama muazzam gidiyoruz aynı şekilde. Son on gündür, bak abartmıyorum, on gündür her gün kazanç. Her gün. Yağlı kuponlardan alıyoruz, misliden alıyoruz, alternatif kupondan alıyoruz, canlıdan gidiyoruz. on gündür kasa artı yazıyor aga. Böyle bir muhabbet var. Yani çok iyi gidiyoruz. WhatsApp grubundaki arkadaşlar da zaten şaşırıyor bu gidişe. Bunun bilgisini vereyim. Herkese şimdiden bol şanslar. İsterseniz bu arada YouTube videoları da çok iyi gidiyor. Onu da belirteyim. İsterseniz başlayalım. Agam iki adet maç skoru yarışmam var. Direkt onunla başlayalım. iki adet maç skorundan bir tanesi Inter Miami ile Porto mücadelesi. Diğeri de ayın yirmisinde oynanacak Flamengo ile Chelsea. Maç skorları ne olur sizlere sorduk. Bilen altı kişi yedi gün boyunca gruplarımıza misafir edeceğiz. Onun dışında en son skor kazananlardan sadece bir kişi bilmiş. Hakan Çakar isimli arkadaşımız. Her türlü soru, görüş, öneri WhatsApp V I P gruplarına girmek isteyen arkadaşlar da benimle buradan iletişime geçebilir. Ekranda numara var zaten. Aynı şekilde yorumlarda da sabitlenmiş bir şekilde linki mevcut. sıfır beş yüz otuz dört dört yüz kırk altı elli dokuz seksen dokuz agam, buradan benimle iletişim kurabilirsiniz. Dün yine kazandık. Yani dünden ziyade son on gündür kazanıyoruz zaten. Dünün yüksek mislisi solda gördüğünüz River Plate'in mücadelesiydi aga. Dedim ki üç bin misli olaraktan River Plate'e burada yaslanalım. River Plate'in doğrudan galibiyeti üç bir kazandı. Sağda gördüğünüz ana kupondu. Fenerbahçe Beşiktaş maçına ilk yarı bir aldım bir otuz üçten. Yanında River Plate'in atacağı iki golü değerlendirdim. bir elli dokuz gibi orandan. Bu da iki on üç bandında bir oran yaptı sanırım. Bereketli olsun. Günün ana kuponu da kazanmıştır. Aga bir de şunu söyleyeyim. Son üç gündür, pardon son iki gündür üç tane bahis verdim toplamda. Yeni bir Instagram hesabı açtım. Bak dün de sağda gördüğünüz bahisi verdim zaten. Gece kuponu diyerekten. Son üç gün, iki gündür üç tane tercih verdim. N B A'si ve iki tane futbol mücadelesi. Ve yeni açtığım Instagram hesabında veriyorum bunu. Kangal Tips olaraktan da yeni bir hesap. İçeriğinde skor videoları, oyuncu bahisleri ve böyle gece kuponları da bulunuyor. Burayı da mutlaka takip edin. Faydanız olacaktır agam. Bilginizi, bilgisini vereyim. Açıklama yorumlar kısmından linki de mevcut. Canlı olarak zaten sürekli ekrandayız. İzlediğimiz karşılaşmalara gruplarda canlı yapıyoruz. Onun dışında ücretsiz bir Telegram grubumuz var. Açıklama yorumlarda linki mevcut yine zaten. Buradan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Agam sizlerden ricam şöyle beğeni ve yorum desteklerinizi esirgememenizdir. En azından hep dediğim gibi emeğine sağlık yorumu bizler için yeterli olacaktır. O yüzden önemli diyeyim ben sizlere. Siz anladınız. Devam edelim. Salzburg'la Pachuca bu, bu gece karşılaşacak. Agam Salzburg maçın bu arada favorisi sürekli değişiyor. Bir Salzburg favori oluyor, bir Pachuca favori oluyor. Yani sürekli oynanan, oynayan bir karşılaşma. Şimdi Salzburg zaten bir üretim tesisi, bir üretim takımı. Kadrosunda çok fazla zaten yenilik isim, yenilikçi isim de var. Pachuca da aynı şekilde Meksika'dan kaynaklı. Burada e, tribün çoğunluğu Meksika'ya ve A B D'ye yakın olması kaynaklı. Seyirci üstünlüğü genelde Brezilya, Amerika, Meksika takımlarında oluyor. Arjantin takımlarında oluyor zaten. İzlemiş olduğumuz maçlardan da. Ben Pachuca'nın da golünü bekliyorum. Genç ve dinamik bir Salzburg olacağından kaynaklı. Ben Salzburg tarafından da gol bekliyorum. Bu gece oynanacak karşılaşmaya benim ideal tercihim karşılıklı gelecek gollerdir. Rakam değerlendireceklere bol şanslar. Al Ain'le Juventus karşılaşması. Aga Juventus'u son iki üç yıldır benim doğru düzgün değerlendirdiğimi göremezsiniz. Almış olduğum genelde yüzde seksende tek bir bahis var. Bu bahis neydi? Bilenler yazsın yoruma. dört buçuk altında Juventus galibiyeti. Yine kısmen zayıf bir rakiple oynayacaklar. Tamam, Arap takımı vesaire. Bunlar yeri geliyor açık oynuyor ama Juventus oyunu dondurabilen bir takım. Tek tercihim var aga. Gece oynanacak karşılaşma dört buçuk altında Juventus'un galibiyeti olacaktır. Değerlendirecekler bu yönde bir değerlendirme yapabilir. Hatta bir gece kuponu bile yapabilirsiniz agam bu şekilde. Bilginize bol şans. Palmeiras'la El Ahly mücadelesi. El Ahly ilk mücadelede Inter Miami'ye karşı özellikle ilk yarıda çok çok net pozisyonlar buldu. Arkaya çok güzel kaçtılar. Arkaya çok güzel koşu yapan bir El Ahly takımı var, Mısır ekibi. Palmeiras ilk mücadelede Porto'ya karşı iyi bir oyun sergiledi bence. Mücadele sıfır sıfır bitti ama izleyen biri, daha doğrusu doksan dakika izleyen biri yani sıfır sıfır maçtan keyif almıştır. sıfır sıfır bitse de maçtan keyif almıştır. Ben burada Palmeiras tarafındayım. Palmeiras'ın doğrudan galibiyetini bekliyorum. Maç sonu bir sizlere önerimdir. Bir de şunu söylemek istiyorum aga. Bu maçın üstün oranları yani yüksek açılmış. Bu mücadele üst olmaya da aday bence. İki takım da çok güzel pozisyon maçlar oynadı ve sıfır sıfır bitti ilk maçları. Ama bu maç biraz daha gollü geçebilir. Benim skor beklentim de doğrudan iki bir Palmeiras'ın galibiyeti yönünde olacak bilginize. Inter Miami ile Porto karşılaşması. Yine Inter Miami aga çok fazla kalesinde pozisyon verdi. Dediğim gibi El Ahly mücadelesinde. O maçta maçın adamı kaleci seçildi zaten. Inter Miami kalecisi seçilmişti. Penaltı da çıkarmıştı zaten. Porto'da yine tempolu bir mücadele oynadı. Hem pozisyon buldu hem pozisyon buldu hem de pozisyon üretti. Ama goller gelmemişti. Burada benim tercihim gollere gitmek yönünde aga. iki buçuk üst tek tercihimdir. Her iki takımdan da ben etkin bir futbol bekleyerekten de ortaya iki buçuk üst olaraktan alıyorum. Ayın yirmisine geçtik. Gece oynanacak bir Atletico Madrid karşılaşması var. Seattle Sounders'la birlikte. Agam Atletico burada bence ilk yarıdan direkt üstünlüğünü kurmak isteyecektir. Hatta Seattle'ın son mücadelesine baktım. Botafogo mücadelesini yine izledim agam. İlk yarıda kötü bir oyun vardı. Onu belirteyim. İkinci yarı biraz açıldı. Hatta ilk yarı direkt Atletico'nun bir golünü oran varsa öyle de yapabiliriz aga. Çünkü bir altmışlara yakın açmışlar. Bir bakalım.
Kurtarır derseniz aga Atletico Madrid'in ilk yarıdan bir tane golünü alın. bir otuz altı falandır bu iddiada. Benim öne çıkardığım tercih bu olsun. Onun dışında oranı biraz da bir altmış bir yetmiş bantlarına çıkaralım kangalım dersen açıkçası ilk yarıdan da bir Atletico Madrid galibiyeti bekliyorum. Değerlendirecekler bu yönde bir değerlendirme yapabilir. Paris'le Botafogo mücadelesi. Yine sert bir mücadele olacak ama Paris yani şu an mevcut form durumuyla birlikte Atletico'ya dört tane attı zaten görüyorsunuz. Bahis belli, üst olmasını bekliyorum. Botafogo gol atarsa işimize gelir. Paris tarafından tek başına üç gol beklemek yorabilir. İdealimiz burada Paris tarafının iki buçuk üstünde galibiyeti. Geçen mücadelede millet K G vesaire vermiş ama beni biliyorsunuz direkt maç sonu biri bir yetmiş beş gibi orandan verdim. Onun dışında ev bir buçuk üstünü bir yetmiş dokuz gibi orandan ideal kuponuma koydum. Ev yarı kazanırından misli yaptım. Öyle kazandık WhatsApp'ta zaten. Bereketli olsun. Bu arada son on gündür muazzam gidiyoruz. İnşallah devam eder ya. iki buçuk üstünde bir, bir beklentim var benim. Benfica ile Auckland mücadelesi. Auckland ilk mücadelesinde on tane gol yedi aga. Şimdi bu maçın önemi çok fazla. Neden çok fazla? Ben şöyle söyleyeyim sizlere. Benfica Bayern Münih ile bir maç yapacak zaten. Boca Juniors'la oynadığı ilk mücadele berabere bitti. İkili avantaj, ikili avaraj diyeyim berabere. Yani ne olacak biliyor musun? Auckland'a kim daha fazla atarsa veya Bayern Münih'ten kim daha az yerse o üst tura çıkacak. İlk iki çıktığı için. O yüzden Benfica'nın burada çok atması beklenen bir şey. Şöyle ya ama yedi tane de golüne girme, maç sonu yedi tane de golüne giresim gelmiyor. Bayern Münih'in dört buçuk üstüne falan vardı. Ama takım sonradan anlaşılınca artık görünce o şekilde mu- muhabbet oldu diyeyim artık. Aga maç sonu bir. beş buçuk üstte yok ki anasını satayım. K G yok desek elimizde kalacak. Şimdi ne vereceğiz biliyor musunuz aga? İlk yarıdan da hiçbir türlü oran açmıyor ki bu namussuzlar ya. İşte altı buçuk üst ben baktım da. İlk yarı iki buçuk üst. Var mı ev sahibi ilk yarı? Şöyle bir bahis verelim. Aga yedi gol beklemektense ilk yarıdan üç tane bekleyelim. İkinci yarı belki ritim düşer. İlk yarıdan üç tane Benfica golü idealden değerlendirebilir. İlk yarı ev iki buçuk üst. Onun dışında altı buçuk üstte beklenti. Çok atması bekleniyor açıkçası burada. yedi tane yedi sıfırda bir skor vereyim haydi. Flamengo ile Chelsea mücadelesi. Aga bu maçın gollerine kesinlikle girmem. Ciddi manada gollerine girilecek bir maç değil. Maçın da maç skorunu sizlere sorduk zaten ne olur diye. Maç iki üç golde kalma potansiyeli yüksek bir mücadele ama ben ana tercih olarak burada sizlere şunu söylemek istiyorum. Aga Güzel bir korner maçı olabilir. Flamengo da çünkü burada karşılık verecektir bence Chelsea'ye. Her iki tarafında kullanacağı kornerler ortaya sekiz buçuk üst korner alınır, değerlendirilir. Değerlendirecekler. Bol şanslar. Toplamda sekiz adet mücadelem vardı. Aga nazar değmesin, inanılmaz gidiyoruz. Son on gündür muazzam kazanç. Umarım bu kazanç devam, devam eder. Herkese bereketli olsun. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Her türlü soru, görüş, öneri WhatsApp gruplara girmek isteyen arkadaşlar da ekrandaki numaradan açıklama yorumlarda linki var zaten. Benimle